Ne?
Dans edelim mi?
Ben bu konuda hiç iyi değilim biliyorsun.
Biliyorum. Sen bana bak. Bak. Nasıl kolaymış değil mi?
Bisikletten sonra senden bir şey daha öğrendim.
Senin öğrettiklerinin yanında lafı bile olmaz ki.
Ben sana ne öğretebilirim ki Mehmet?
Hayata iyi niyetli bir inatla tutunmayı, yeniden sevmeyi ve sevilmeyi. Sana.
Mehmet, her şey ne kadar çabuk değişiyor değil mi? Mehmet Fikri de ne kadar çabuk alıştı Defne'ye. Sence onlar evlenince yılda mı yaşayacaklar acaba?
Tabii ki kimsenin Defne'den ayrılmak isteyeceğini sanmıyorum.
Sen de Defne'ye çok alıştın. Değil mi?
Hem de nasıl? Bazen gündüz çalışırken bile aklıma geliyor biliyor musun?
Mehmet, bizim ne zaman çocuğumuz olacak? Hı?
Gümüş, sana daha önce de söylemiştim bu konuyu açmayalım diye. İçimde öyle büyük bir yara var ki. Doğmamış bir çocuğun yası.
Henüz çok erken. En azından bana biraz zaman ver.